Üslü sayılarda çarpma işlemi. Tabanları aynı olan üslü sayıların çarpımı. Burada formülü verdim ama önce bu formülün e, anlamını açıklayalım. iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört. iki üzeri üç, üç tane ikinin çarpımıdır. iki üzeri dört, dört tane ikinin çarpımıdır. Evet, üç tane iki var. dört tane daha iki ile çarptık. O zaman ne oldu? Toplamda, toplamda iki üzeri üç artı dört yani iki üzeri yediyi elde etmiş olduk. Bu bize aşağıdaki e, soru tiplerinde büyük kolaylık sağlayacak. O halde üç üzeri dört çarpı üç üzeri iki çarpı üç üzeri eksi beş dediğimiz zaman tabanları eşit üç üzeri dört artı iki ve eksi beşi yazdığımız zaman toplama işleminden üstteki toplama işlemleri dört artı iki eksi beşten sonuç üç üzeri bir olarak bulunacaktır. Bir sonraki örnekte tabanlarımız hepsinde aynı eksi iki. O zaman yedi eksi dört eksi bir. Soru şöyleydi. Eksi iki üzeri yedi parantez içinde çarpı parant, aç parantez eksi iki üzeri kapa parantez üzeri eksi dört aç parantez eksi iki kapa parantez üzeri eksi birdi. Ee, neden böyle anlatıyorum? Çünkü görme engelli e, öğrencilerimiz de dinliyormuş. Evet. Şimdi bu durumda ne oldu? Ee, eksi iki üzeri yedi eksi dört eksi bire ulaşmıştık. yediden dört çıkarttık. üç, üçten de bir çıkarttık. iki. Eksi ikinin parantez içindeki eksi ikinin karesi de sonuç olarak bize dört olarak döner. Şimdi bir alttaki örnekte e, aç parantez eksi iki kapa parantez üzeri eksi iki çarpı aç parantez eksi iki kapa parantez üzeri dört çarpı aç parantez eksi iki üzeri üç, parantezi kapattıktan sonra üç var. Sonra aç parantez, parantezin içinde e, kesir var. Pay eksi bir, payda iki, parantezi kapatıp kuvvetini beş yaptık. Şimdi ilk, e, ilk e, üç terimde tabanlar eksi iki idi. O zaman eksi iki üzeri kuvvetleri topluyorum şimdi. Eksi iki artı dört artı üç çarpı. İkinci terimde de Pay eksi bir, payda iki idi. Pay ve paydayı yer değiştirirsem bu sefer ne olacak? iki bölü eksi bir ama kuvvetimiz negatif değer alacak. Yani eksi beş olacak. Devam edersek aç parantez eksi iki kapa parantez. Evet, eksi iki artı dört iki yapar. iki ile de üçü topladık. beş yaptı. Çarpı şimdi iki bölü eksi bir olmuştu parantezin içi kesirli ifade. Bu da eksi iki oldu. Eksi iki üzeri eksi beş oldu. Şimdi tabanlarımız eşit olduğu için ne yapıyoruz? Üstleri topluyoruz. Yani aç parantez eksi iki kapa parantez üzeri beş. İkinci çarpanımız aç parantez eksi iki kapa parantez üzeri eksi beşti. O zaman tabanlar aynı. Aç parantez eksi iki kapa parantez üzeri beş eksi beş. O zaman eksi iki üzeri sıfır, bu da eşittir artı bir olacaktır. Alttaki örnekte aç parantez eksi bir kapa parantez üzeri beş yüz yedi çarpı aç parantez eksi bir kapa parantez üzeri yüz yetmiş beş çarpı aç parantez eksi bir üzeri yüz çarpı kapa parantezi unuttum yine çarpı aç parantez eksi bir kapa parantez kırk dokuz çarpı aç parantez eksi bir kapa parantez on dokuz şeklinde yazdığımızda bu kuvvetlerin e, tabanlarımız aynı, tabanlarımız eksi bir, kuvvetlerimiz çok büyük sayılar, yani on dokuz kırk dokuzun yanında diğer büyük sayılar var. Burada tek ve çift kuvvetin özelliğini kullanmalıyız. Daha hızlı çözüme ulaşırız. Eksi bir üzeri beş yüz yedi ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. beş yüz yedi, beş yüz yedi nedir? Tek sayıdır. Eksi bir üzeri yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş tek sayıdır. Bu da eksi bir olacaktır. Çarpı. Bakın yüz çift sayı, eksi bir üzeri yüz parantez içinde. O da artı bir olacaktır. kırk dokuz tek sayı, o zaman eksi bir olur. Çarpı eksi bir üzeri on dokuzdu parantez içinde yine on dokuz tek sayı. O zaman bu da yine eksi bir olacaktır. Evet, eksi birlerin çarpımı artı bir çarpı yanındaki artı bir. Son iki terim eksi bir çarpı eksi birdi. Onu da çarparsak artı bir olur. Hepsinin çarpımı artı bir çarpı artı bir çarpı artı bir bize artı bir sonucunu verir.